Peygamber Çizgisinde hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü bölümümüzde Nesibe ve Şebnem bizimle birlikte ve bu sefer sünnetlere değil, sahabe kimdir onu konuşacağız ilk başta ve sonrasında ben bazı sahabeleri çizeceğim. Ee, ve kızlar bunu tahmin etmeye çalışacaklar. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Evet, N O O R E V Er'ın e, yeni konukları diyebiliriz belki de. Bu yüzleri ilk defa görüyor gibiyiz. Reels'lerde görüyoruz, Instagram'da görüyoruz ama bakalım. Heyecanlı mısınız?
Çok.
Yok.
İnanıyorum tahmin edebileceğinize. İlk başta sahabe kimdir'den başlayalım bence. Sahabi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman edip iman ettiği halde kendisiyle bir araya gelen ve İslam üzere ölen kişilerdir. Ve ilk sahabimizle başlıyorum.
Bir kalem.
Kalem değil.
Minare mi?
Evet, minare. Minare ama
Kalem nereden aldım bilmiyorum.
bu sahabinin öne çıkan özelliklerinden birisini bize göstermeye çalışıyor.
Böyle camiye çok giden biri mi? Gerçi hepsi.
Hmm, değil. Birazcık daha burayla ilgili bir şey.
Müezzin, imam mı?
Hazreti Bilal.
Kim dedi Hazreti Bilal'i? Nesibe, evet. Çok güzel. Hazreti Bilal'di. Doğru bildin ve Hazreti Bilal'le ilgili küçük bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Bilal Habeşi radıyallahu anh, iki cihan güneşi Efendimiz Dar-ı Beka'ya göç edince ezan okuyamaz olmuştu. Hatta Medine-i Münevvere'de dahi dolaşamaz olmuştu. Efendimiz muhabbetinden her gün gözyaşı döküyordu. Onun ayrılığına dayanamadı. Medine-i Münevvere'de kalmaya tahammül edemedi. Ebu Bekir radıyallahu anh halife seçilince ona müracaat etti. Seçilince ona müracaat etti ve şöyle dedi.
Ben Resulullah'ın müminin en faziletli ameli Allah yolunda cihattır dediğini duymuştum. Bu sebeple cihad etmek üzere Şam'a gitmek istiyorum dedim. Fakat izin çıkmadı. Ama ezan da okuyamadım. Hazreti Ömer radıyallahu anh devrinde izin verildi. Şam'a gitti, İslam ordusuna katıldı ve cihada başladı. Bir gün rüyasında sevgili peygamberimizi gördü. Beni ziyaret etmeyecek misin buyurduğunu duyunca Medine'ye geldi. Hazreti Hasan ve Hüseyin'in ısrarı üzerine bir sabah ezanı okudu. Ezana başlayınca ehli Medine yollara döküldü. Onu tatlı sesinden tanıdılar çoluk çocuk. Mescide koşuştu. Bilal Habeşi radıyallahu anh ezana başlamıştı ama eşhedü enne Muhammeden Resulullah derken kendini tutamadı. Hüngür hüngür ağladı. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem o saadetli günlerini hatırladı. Dünyada bir daha ele geçmeyecek o güzel hatıralar gönlünde canlandı. Ağlayarak, durarak ezan, ezanı zor bitirdi. Medinelileri de kendisiyle birlikte ağlattı. Onun son okuduğu ezan bu oldu. Ben Efendimiz'e sahabelerin bağlılıklarını her defasında gördüğümde böyle tüyler, tüylerim diken diken oluyor. Çok duygulanıyorum. Bilmiyorum size de oluyor mu? Eminim ki oluyordur.
Çok güzeller gerçekten. Hikayeleri.
Aynen öyle. Eğer hazırsanız ikinci bir sahabeye geçiyorum. Bakalım tahmin edebilecek misiniz?
Bu bir kadın mı?
Aynen öyle.
Çok böyle yani nasıl diyordun? Yani fakirlere yardım eden bir sahabe, değil mi?
Evet. Yani <laughs> zengin diyebilir miyiz?
Hazreti Hatice mi?
Aynen öyle. Hazreti Hatice. Ben diyordum ki hani acaba kızlar benim çizimim çok iyi olmadığı için bilebilecekler mi, bilemeyecekler mi ama maşallah çok iyi gidiyorsunuz.
Ben kadını fakir biri zannetmiştim.
<laughs>
<laughs>
Ben Nesibe'den biraz kopya aldım mı?
O zaman Hazreti Hatice hakkında da küçük bir şey paylaşmak istiyorum. Efendimiz ve Hazreti Hatice arasında kıskandıran bir samimiyet, koşulsuz bir teslimiyet ve şüphe duyulmayan bir emniyet söz konusuydu. Bu huzur zamanla dışarıya da taşmış, herkesin dikkatini çeker olmuştu. İnsanı değerlerin, insani değerlerin ayaklar altında sürüklendiği bir toplumda her yönüyle fazileti temsil eden bu yuvaya Mekkeliler hayranlıkla bakıyordu. Bir gün Ebu Talip hayranlıkla seyrettiği bu huzur, bu huzurun kaynağını öğrenip kendisine anlatması için Neba adındaki cariyesini gizlice yeğeninin evine göndermişti. Git de bir dinle bakalım. Hatice ona neler söylüyor diyordu. Ebu Talib'in yönlendirmesiyle kapının yakınına kadar gelip gizlenen Neba haber avcılığına yatmış, pusuda gelişmeleri bekliyordu. Derken Muhammedül Emin eve geldi ve kapıyı çaldı. İçeriden koşar adım gelen Hatice Tül Kübra'ydı. Dolunay misali efendisini kapıda görür görmez mübarek elinden tuttu ve ardından ihtiramla boynuna sarıldı. Gördükleri karşısında dona kalmıştı Neba. Zira o gün Mekke önde gelenlerinden birisinin hanımı ona böyle bir şey yapsa silleyi yediği gibi kendini yerlere sürüklenir bulurdu. Bu ne samimiyetti. Bu arada az ileride bir yere, bir yere oturmuş, e, karşılıklı konuşmaya başlamışlardı. Biraz daha kulak kesildi. Mübarek yüzüne hayranlıkla bakarak ona bir şeyler söylüyordu. Anam babam sana feda olsun. Vallahi bunu ben senden başka hiç kimseye yapmam. Fakat biliyorum ki sen geleceği gözlenen, gözlenen peygambersin. O günün yaşarken ne olur beni ve yanındaki konumumu sakın unutma. Seni gönderen Allah'a benim için de dua et. Evet, bir şeyler duymuştu ama duyduklarından pek bir şey anlamamıştı. Dudak bükerek dinlemeye devam etti. Eşi ve her konudaki destekçisi Hazreti Hatice'den bu iltifatları duyan Muhammedül Emin de ona iltifat ediyor. Onun bu duruşuna benzeri bir duruşla mukabelede bulunuyor ve canı gibi aziz biliyordu. Şayet o beklenen nebi bensem Allah'a yemin olsun ki elimden geleni yapar ve seni zayi etmem. Çünkü sen benim için nice fedakarlıklar yapan hiç unutulmayacak birisin. Şayet o gözlenen nebi benden başkası ise bu durumda sırf kendisi için bütün bunlara katlandığın Allah seni asla zayi etmeyecektir. Henüz ortada ne risalet vardı ne de insana insanca muamele yapılması gerektiğini anlatan bir rehber. Ancak gören, bilen, düşünen ve Allah'ın lütfettiği nimetleri değerlendirerek kıvama eren bir gönül için bu fazilete ulaşmak zor değildi. Kıymet her yerde ayrı bir kıymet ifade ediyordu.
Yani gerçekten hani Peygamber Efendimizin yerine kendimizi asla koyamayız ama onun olduğu bir durumda düşünürsek yani kendimizi bir nebze bile olsa yanında bir destek, destekçinin olması ne kadar büyük bir şey. Ve sana gerçekten gönülden inanan birinin durması, bir eşinin olması bu kişinin ne kadar büyük bir şey. Bence onu fark ediyoruz. Allah hepimizi Hazreti Hatice annemiz gibi böyle güzel, sadık destekçilerden eylesin. O zaman bir başka sahabeye geçiyorum.
Bu bu kadın bir sahabe ol, sahabe mi veya böyle sahabenin yardım etti.
Ee, kadın bir sahabe.
Vay yazar ayrıca.
Kur'an'ı mı yaz? Yani Kur'an'ı mı şey yapıyor?
Ee, yaklaştınız gibi diyebilirim. Aslında şöyle e, bir şey söyleyebilirim. Hadis rivayet ediyor çokça.
Evet. Çok aklıma gelmiyor.
Ee, şöyle söyleyeyim o zaman. Efendimizin eşlerini düşünün.
Hazreti Ayşe mi?
Evet. Evet.
Tahmin etmiştim de.
Hazreti Ayşe. Hazreti Ayşe hakkında da şöyle bir şey paylaşacağım. Deve ile olan yarışlarını anımsatacak bir şey anlatacağım size. Bu hikaye Efendimizle birlikte Ehli Beyti olarak bir hayat sürmenin nasıl fedakarlıklarla yürütülmesi gerektiğini ve Hazreti Ayşe'nin de ilmin ve konumunun hakkını vererek bu konuda ne kadar hassas olduğunu gösteriyor. Bir gün Efendimiz Hazreti Ayşe'nin parmağında gümüşten yüzükler görür ve zekatını eda ettin mi diye sorar. Hazreti Ayşe olduğu yerde de dona kalır. Zira değer itibarıyla küçük bir meblağ ifade eden bu yüzüklerin zekatının olmayacağını bilir. Belli ki ortada başka bir durum vardı ve Efendimiz'e Efendimiz'e yakında olmanın bedeli daha farklıydı. Yüreği yanarcasına hayır diye cevapladı. Yakınlığın hakkını vererek yanındakilerin de kendisi gibi zahidane bir hayat sürmesini arzu eden Habibi Ekrem Hazretleri bunun üzerine can yoldaşına şöyle seslendi. Cehennem olarak bu sana yeter. Yüreğini titretip aklını başından alan bir cümleydi bu. Ve bugünden sonra Ayşe validemiz bu kadarcık bile olsa dünya meta, dünya maddesini elinde tutmayacak, yarını düşünmeden elde ettiği her şeyi muhtaçlara dağıtacaktı. Dünya ve ahiret itibarıyla en büyük sermayesi Allah Resulüne yakınlığıydı. Ve onun gibi akıllı birisinin bu sermayeyi kaybetmesi düşünüleme, düşünülemezdi. Gerçekten de yani çok tüyler ürpertici bir şey. Bir yandan Peygamber Efendimiz ağır bir şey söylüyor aslında ama bunu da sevdiği için söylüyor. Ondan o beklediği güzelliği de aynı zamanda ifade ediyor. Hani ben senin böyle düşünceli olmanı bekliyorum. Çünkü sen gerçekten o kadar düşünceli olabilecek bir insansın diyor aslında. Hem iltifat ediyor gibi hissediyorum böyle zamanlarda Peygamber Efendimiz. Ama hem de gerçekten aklımızı başımıza getirecek şeyler, öğütler söylüyor bize. Şimdi düşünelim, hepimizin dolabında kaç tane kıyafet var? Hepimizin kaç tane ayakkabısı var? Bunların hakkını nasıl vereceğiz? Kullanmadığımız eşyaların hakkını nasıl vereceğiz? Ve daha fazla aldığımız şeylerin hakkını nasıl vereceğiz? Gerçekten düşünmek lazım. Yediğimiz bir fazladan tabak yemeğin bile hakkını nasıl vereceğiz? Onu düşünmek lazım belki de. Ee, hazırsanız bir başka sahabeye geçiyorum.
Evet, gerçekten çok güzel açıkladın.
O zaman Şebnem bildi bunu ve bir sonrakini acaba kimler bilecek? Bunu kolay bilebilirsiniz diye biraz ağırdan alacağım. Oh.
Haz, Hazreti Ebu Bekir.
Hazreti Yunus mu?
Evet, Ebu Bekir kim dedi?
Ve
Ben
Hazreti Ebu Bekir, evet.
yılanı gördüm. Ayağınla yılan deliğini kapatmıştı sanırım. Sonra yılan Efendimiz'i görmek istediği için ayağını ısırdı. Sonra o böyle bağır, yani bağırmasını tutmuştu gibi. Yani hikaye gidiyor ama <laughs> öyle.
Evet, çok güzel bir noktaya değindin.
Ee, Hazreti Ebu Bekir ve Efendimiz bir mağaraya sığınıyorlar ve saklanıyorlar. O sırada Hazreti Ebu Bekir etrafta olan delikleri kapatıyor var gücüyle. Bütün delikleri kapatıyor bir şekilde ama bir deliği bir şekilde kapatacak bir şey bulmuyor ve oraya da ayağını koyuyor. Bu sırada Peygamber Efendimiz mübarek başını Hazreti Ebu Bekir'in dizine koyuyor ve birazcık kestiriyor. O sırada bir yılan Hazreti Ebu Bekir'in ayağını sokuyor ve Hazreti Ebu Bekir acısını içine tutmak için, Peygamber Efendimiz hem uyanmasın hem de e, acısını içinde tutmak için gözyaşı döküyor sadece sessizce. Ve sonrasında Peygamber Efendimiz fark ediyor bir şey olduğunu ve yılanla konuşuyor. Yılana diyor ki sen bilmez misin? Kim olduğunu bilmez misin? Bu Hazreti Ebu Bekir'in kim olduğunu bilmez misin? Bizim kim olduğumuzu bilmez misin diye soruyor. Yılan da diyor ki bilirim ya Resulallah, bilirim. Sizin buraya geleceğiniz bana çok önceden söylenmişti. Bilmez miyim? Ama ben seni o kadar görmek istiyordum, o kadar görmek istiyordum ki kendimi tutamadım. Baktım bütün delikler kapalı ve çıkabileceğim tek delik Hazreti Ebu Bekir'in ayağının olduğu delik. Ben de soktum ama seni görmeye değerdi ya Resulallah diyor. Ben bu hikayenin ikinci kısmını bilmiyordum. Yılanın konuştuğu kısmını. Ve öğrendiğim gün çok çok duygulanmıştım. Ee, bunun dışında başka bir hikaye de paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir'in en meşhur lakabı Sıddık olması. Sıddıkiyet ne demek? Çok samimi, çok sadık olması demek. Ee, Hazreti Ebu Bekir'in babası Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuştu. Hazreti Ebu Bekir babasının kolundan tutarak onu Hazreti Muhammed'in yanına götürdü. Babası orada kelime-i şehadet getirdi. Hazreti Ebu Bekir birden ağlamaya başladı. Peygamberimiz ona neden ağlıyorsun? Halbuki baban iman etti. Bugün senin en mutlu günün olması gerekmez mi? Diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir şöyle dedi. Ya Resulallah, keşke şu an iman eden benim babam değil de senin amcan Ebu Talip olsaydı. Şu an benim gönlüm hoşnut olacağına senin gönlün hoşnut olurdu. Şimdi bir düşünün, Hazreti Ebu Bekir peygamberimizin amcası Ebu Talib'e olan düşkünlüğünü ve Ebu Talip iman etmeden öldüğü için ona olan üzüntüsünü biliyor ve diyor ki keşke benim babam yerine senin amcan Ebu Talip imana gelseydi de benim yerime sen mutlu olsaydın. Herhalde bir insan ancak bu kadar sevilebilir. Sahabeler onun mutluluğunu bile kendi mutluluklarına tercih etmişler. Eğer hazırsanız kızlar, bu küçük kıssadan sonra da Hazreti kime geçiyoruz bakalım, onu da siz bileceksiniz.
Has.
Teraziyle ilgiliydi. Aa,
Hmm, bu yardımcı oluyor mu?
Bu şey mi böyle ölçme şeyi şöyle.
Evet.
terazi evet.
Hmm.
Belki şundan hatırlarsınız. Bir gün bu zat bir evi ziyarete gidiyor. Bir yandan da size çaktırmadan anlatmaya çalışıyorum bazı şeyleri. Ve o evde bir kadın var. Ve kadının da çocukları var ve taş kaynatıyor. Suya taşlar koymuş ve bunu kaynatıyor çünkü açlar. Ve diyor ki, ey gerçekten bu kişi nasıl bir nokta nokta ki bize neden böyle, hani bu nasıl bir yönetim şeklidir diye aslında o kişinin o olduğunu bilmeden ona şikayet ediyor. Ve sonra bu zat sırtına bir çuvalla, bir un çuvalıyla, hatta bir e, yağ testisiyle birlikte bu kadının evine kendi sırtında taşıyarak erzak götürüyor.
Hazreti Ömer.
Evet, aynen öyle.
Bu hikayeyi ben küçüklüğümde bu hikayeyi yani bu çok okumuştum. Yani içimde çok yani çok güzel kalmıştı.
Bu benim de çok hoşuma giden bir hikaye ve Nesibe ben de senin gibi küçükken babam bana okumuştu. Hatta e, Mehmet Akif Ersoy'un e, şiirlerinden bir tanesinde de Ömer ve Koca Karı şiiri diye geçiyor. Ona da bakabilirsiniz. Hazreti Ömer'i ve e, o Hazreti Ömer'e Ömer'i Ömer'e şikayet eden e, kadını anlatıyor. Ama aynı zamanda da çok güzel bir şey. Hazreti Ömer'in bu adaletli tavrı, Hazreti Ömer'in e, halife olmasına rağmen o onu sırtında taşıması beni her zaman çok etkilemiştir. Bununla ilgili e, hatta küçük bir şey de okumak istiyorum sizlere.
Yani Hazreti Ömer'in yanlış yapma endişesiyle ilgili. Hazreti Ömer radıyallahu anh idari mesuliyetinin ağırlığından ve onu ifa ederken yanlış bir harekette bulunmaktan dolayı daimi bir endişe içindeydi. Onu bu halde gören ve üzüntüsünün sebebini öğrenen Huzeyfe radıyallahu anh, bu mu seni üzen şey? Vallahi yanlış bir iş yaptığını gördüğümüzde seni düzeltiriz dedi. Halife buna çok sevindi. Huzeyfe radıyallahu anh'a bu sözünü yeminle tekrarlattı ve Allah'a hamdolsun ki içimizde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından yanlışımı gördüğünde beni ikaz edecek kardeşlerim var diyerek şükretti. Düşündünüz mü kızlar, yanlışlarınızı e, ikaz edecek kardeşleriniz var mı? Yanlışlarımızı ikaz edecek kardeşlerimiz var mı? Biz ona kardeşler, kardeşlerim diyor muyuz? Bizim kardeş gördüğümüz kişiler kimler? Onların vasıfları ne olmalı? Düşünüyor muyuz?
Ya evet, gerçekten.
O yüzden dost dediklerimize bir dikkat etmemiz lazım.
Şu an
Dost acı söyler. Burada da kendini gösteriyor. Gerçekten Allah herkese böyle dostlar olmayı nasip etsin. Böyle dostlar olabilirsek inşallah bizim de öyle dostlarımız olur.
İnşallah.
O zaman son sahabeye geliyorum. Bakalım bunu kim bilecek? Umarım çizebilirim. Hayatımda hiç bu şeyi daha önce çizmemiştim. Bu e, tarif etmek için aracı olarak kullanacağım varlığı.
Hazreti Hamza,
Musa değil, Hazreti Musa değil.
Ha- Hamza.
Ah, Hazreti Hamza, aynen öyle. Bir aslan çizmeye çalışacaktım Nesibe, beni bu yükten kurtardığın için teşekkür ederim.
Guess so.
Hazreti Hamza. Allah'ın aslanı lakabı. Bir gün çok sevdiği eğlencesi olan avdan dönüyordu. Safa tepesinden Kabe'ye doğru giderken karşısına Abdullah bin Cüdan'ın azatlı cariyesi çıktı ve "Ey Umare'nin babası" dedi. Kardeşinin oğlu Muhammed'e Ebul Hakem bin Hişam yani Ebu Cehil ile arkadaşları tarafından yapılanları görmüş olsaydın asla dayanamazdın. Hazreti Hamza heybetli bakışlarını cariyenin üzerinde bir müddet gezdirdikten sonra Ebul Hakem bin Hişam ona ne yaptı diye sordu. Ona şuracıkta türlü türlü işkenceler yaptı, hakaret etti, sonra da çekip gitti. Muhammed de ona hiçbir şey söylemedi.
Hazreti Hamza bu söylediklerini sen gözünle gördün mü dedi. Cariye evet gördüm diye cevap verdi. Sen misin ona sövüp sayan? İşte ben de onun dinindeyim. Onun söylediğini söylüyorum. Gücün yetiyorsa o yaptıklarını bana da yap, göreyim diye konuştu. Ebu Cehil hareketinde kendisini haklı göstermek için savunmaya geçti. Ama o bize akılsız saydı dedi. Putlarımıza hakaret etti. Atalarımızın tuttuğu yoldan ayrı bir yol tuttu. Hazreti Hamza'dan kararlı ve sert bir cevap geldi. Siz ki Allah'tan başkasına ilah diye tapmaktasınız. Sizden akılsız kim var? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Hazreti Hamza'nın bu kararlılığı karşısında ne Ebu Cehil ne de etrafındakilerde bir hareket ve bir mukabele görülmedi. Hatta Ebu Cehil, doğrusu ben kardeşin oğluna çok çirkin bir şekilde sövüp saymıştım. Buna müstahak oldum diyerek suçluluğunu da itiraf etti. Hazreti Hamza'nın bu dik duruşu, hani o kahramanca, o heybetli duruşu, böyle sanki masallarda bir prens olur ya ya da bir kral olur, kral olur, herkesi koruyan, gözleyen. Aslında bizim hikayemizin bir kurtarıcısı, bir kahramanı da Hazreti Hamza bence. O yüzden Hazreti Hamza da özellikle böyle küçükken de çok sevdiğim bir karakterdi. Benim e, peygamberimizin hayatında olan e, kişilerden. Siz ne düşünüyorsunuz? Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı kızlar?
Evet, e, benim aklımda Aslan'la Hazreti Hamza'nın yani Aslan'ın Hazreti Hamza'yı beni ş- yani şöyle hatırlatıyor. Ben küçükken hani nereden duydum hatırlamıyorum ama böyle Hazreti Hamza çok güçlü, böyle aslanlarla böyle gö- e, güreşiyor falan diye aklımda <laughs> kaldı. O yüzden
Evet, aynen öyle. Çok güçlü gerçekten.
evet.
Şebnem, eklemek istediğin ya da değinmek istediğin bir yer var mı?
Ya gerçekten hepsinin hikayesi birbirinden güzel.
İnşallah daha da fazla hikayeyi birlikte okuyup, birlikte öğrenmek, birlikte hatırlamak, sonra içlerindeki hikmetleri birlikte keşfetmek üzere bu yola çıktık. Evet N O O R E V E R izleyicileri, Peygamber Çizgisi'nde'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde neyi çizmemizi, neyi anlatmamızı, ne hakkında konuşmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yorum bırakın ya da Instagram'dan bize ulaşın ve Instagram'ımızı takip edip YouTube'u takip etmeyi, videolarımızı likelamayı unutmayın.
N O O R E V E R sizinle. Hiç korkmayın, biz buradayız. Efendimiz'i anlatacağız. Birlikte Efendimizin çizgisinde beraber yürüyeceğiz ve onun çizgisinde onu anlatmak için hep çizeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.